Oksijensizlikten karaya vuruyor. Hocam ne diyorsunuz?
Ee, yani beklenen bir durum bu. İşte iki bin yedi yılından beri başta Kocaoğlu, ol, Kocaoğlu olmak üzere, sonra Tunç Soyer'e randevular istedik, mektuplar yazdık, dedik kötü olacak, kötü olacak. Ee, geçtiğimiz sene dedim bela geliyor artık. Çünkü basında da konuştum bunu. Geçtiğimiz sene Haziran ayının başında dedim bela geliyor ve bela geldi. Bütün olay çok da basit bir olay bu. Çok da karmaşık bir şey yok bunda. Mesela iki bin iki yılında Çiğli arıtma yapıldıktan sonra ve bütün arıtmalar çalıştırıldıktan sonra bir anda Körfez mavileşti. Masmavi oldu. Ve iki bin üç yılında ben Sky T V'de hani ki rahmetli Priştina'da hocam yüzebilir miyiz e, sorusuna dedim bir seneye kadar Göztepe'ye kadar olan bir yerde rahat yüzeriz, sorun yok çünkü masmavi oldu deniz. Ama Priştina'nın ömrü yetmedi. Maalesef ölünce Kocaoğlu geldi. Kocaoğlu geldikten sonra iki bin beş yılında zaten basında şunu yazdı. Körfez'e geriye dönüş başladı. Yani kirlilik başladı. Ve iki bin sekizlere geldiğimizde Körfez tekrar kokmaya başladı. Yani ciddi anlamda kokmaya başladı ki iki bin dört yılında Melez'de e, Sayın rahmetli Priştine falan e, piknik yapılı, <laughs> yapılıyordu yani. Piknik alanıydı o Melez civarı. Ama iki bin yediden sonra maalesef çok büyük bir katliam yaptılar. Vatan haini bu. Derelerin altını betonladılar. Bu bir vatan hainidir. Bu, bu doğa katliamıdır bu. O kadar da yalvarmamıza karşın bütün derelerin altı betonlandı ve Körfez ciddi anlamda kokmaya başladı. Kokarken de kimyasal olarak çok fazla kirlenmeye başladı. E, iki bin yediden bu yana onlarca defa, belki yüzlerce defa anlatmışımdır hem yazılı hem görsel basında. Yapmayın, e, çok daha kötüye gideceğiz ve iki bin yirmi yılında beş Ağustos iki bin yirmide Tunç Soyer'e mektup yazdım. Çünkü randevu vermediği için. Dedim Körfez oldukça komaya doğru gidiyor. E, yani ve girecek ve girdi şu anda Körfez komada değil, Körfez öldü. Ha peki çok mu zor? Hayır, bir yılda toparlar bu Körfez kendini. Yeter ki o dediğim şeyi yapsınlar. Bir önce iki bin ikide nasıl arıtmalar çalıştıktan bir yıl sonra Körfez maviliğe döndüyse şimdi de aynı şey olur. Yani bu kadar olay. Çalıştırın <laughs> şeyleri, arıtmaların hepsini. Bu olsun. Ve şu anda bir de işin çok acı tarafı, son yirmi beş yılın en e, kötü iç körfezini yaşıyoruz ama toplam körfezde, orta ve dış körfezde e, maalesef e, tüm zamanların en kötü körfezini yaşıyoruz. Çünkü gerek Çiğli gerek e, Narlıdere arıtmalardaki olan yani eksiklikler var oralarda ve tam kapasite çalışamıyor. E, söylüyoruz ya şunları bize bir verin, bir gösterin şu verileri ama belediyeden hiçbir şey almak mümkün değil. Ee, en azından Narlıdere'de bir başka bir şeyler olabilir gibime geliyor benim. E, çünkü çok bypass var.
Hocam şu anda ne yaşıyoruz?
Şu anda yaşadığımız olay, balıklar nefes almaya çalışıyor. Hepsi yüzeyde. Çünkü tabanda herhalde tamamen oksijen çok çok yani bitti. Yani bitmiş olması lazım ki Çünkü balıklar az da olsa oksijen mutlaka yaşar. Yani biraz da olsa oksijen yaşar.
Evet.
Demek aşağıda tamamen bir sorun var ee, ve bütün hepsi yukarıda işte nefes almaya çalışıyor ama bir kısmı kendini kenara da atıyor. Şurada var birkaç tane, yani kendini bak hala canlı şeyin üzerinde
Evet.
Evet, benim depom doldu.
şeyler.
Sen çek.
Yani şeyin üzerinde e, balıklar hala zıplıyor. Yani şeye geçtiler. Can havliyle e, şu anda e, merdivenin üzerinde maalesef ölecekler tabii. E, çok yazık bir şey durum ve başkanların üçü de şu anda birbirine de girmiş durumdalar. Çok enteresan bir şekilde herkes birbirini suçluyor ama burada iki suçlu var.
Hı hı.
Biri Kocaoğlu, biri Sait Tunç Soyer. Ee,
Peki toplum sağlığı özelinde baktığımızda hocam e, bu konudaki dikkat edilmesi gereken husus nedir? E, topluma vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır? Onu da alabilirsek.
şimdi yapılacak çok basit bir şey. Yani arıtmaları çalıştıracaklar. O kadar. Gereğinde sübvanse edilecek ama bir de o derelerin altındaki ucube betonlar var. Ee, gerçekten bu vatan hainliğiydi bu derelerin altının betonlanması. Bunlar kırılacak. Bitti.
Hı hı.
Onun dışında bir sene sonra, bak dediklerimi yapsın, bir sene sonra bu körfez hemen nefes alır. Şurada şu anda görüş sıfır. Yani sıfır görüş var şu anda burada. Sıfır. Hemen burası bir, birkaç metreye şey yapar. Görüş birkaç metreye iner. Anında iner.
Hı hı.
Yeter ki arıtmalar çalışsın. Ee, ve altta evet hemen toparlar ki yaşadık biz bunu iki bin ikide biz bunu yaşadık.
Bir yılda kendini toparlar diyorsunuz.
iki bin ikide arıtmalar çalıştıktan sonra muhteşem bir şekilde mavileşti ve ne zaman yüzeriz sorusu ortaya çıktı. E dedim iki bin dört iki bin beşlerde rahat yüzeriz biz burada. Ama iki bin dörtte maalesef Priştine olduktan sonra, çünkü Priştine döneminde biz her çarşamba biz Priştine'yle konuşurduk. Her çarşamba. Yani Priştine'de böyle randevu falan yoktu. Gidersin konuşursun Priştine'yle, yani bu kadar şey bir şey. Evet. Ama e, Kocaoğlu'da bir kez daha randevu alamadık. E, Tunç Soyer'le evet bilimi hiç saymıyorlar şeyler.
Bilimsel olarak daha fazla iletişim gerekiyor diyorsunuz. Anladım.
Birkaç kişi var etraflarında. Şimdi İzmir mega bir kent yani birkaç kişi yönetemezsiniz.
Anladım.
Her konu çalıştay yapmak zorundasınız. Bu konuda iki bin yediden beri söylüyorum. Gelin bir çalıştay yapalım. Sırf kirlilik için değil. Körfezin iyi kullanılması için. Çünkü şu gördüğünüz körfez bütün Akdeniz'in en verimli körfezidir.
Anladım hocam.
En güzel balıkların olduğu, en kaliteli balıkların olduğu, yani e, ekonomik değer olarak da en güzellerin olduğu yer bu körfezdir.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.